Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yılbaşı çiçeklerimizin bugünkü açmış halleri arkadaşlar. Yılbaşı çiçeğimin Ekim ve Kasım aylarında tomurcuklanıp çiçek açacağını sizlere söylemiştim. Yaz boyunca bakımlarla, vitaminlerle, gübreleme işlemi ile sürekli çiçeklerimle ilgilendim. Onlar da beni mahcup etmediler gördüğünüz gibi. Bugün 1 Aralık, Ekim içerisinde yılbaşı çiçeklerimin ilk tomurcuklarını gördüm ve sizlerle paylaştım. Artık tamamen çiçeklerini açtılar. Gördüğünüz gibi gelin gibi beyaz beyaz her bir yerinden çiçeklerimiz açtı. Açmaya hazır bir sürü tomurcuğumuz da çıktı. Çiçeklerimiz yolda arkadaşlar. Gelecek inşallah. Çiçeklerini bir kere açıp, yani bir kere tomurcuk verip çiçeğini döktükten sonra çiçeğiniz açmıyorsa tekrardan tomurcuklanması için bu işlemleri mutlaka yapın. Mutlaka bu vitaminleri verin. O zaman kış boyunca çiçeğiniz tomurcuklanacak, tomurcuğunu açacak, tekrar çiçek kuruyacak, tomurcuklarınız tekrardan gelecek. Bakın bir dalda 2 tane, 3 tane bile tomurcuklarımız geliyor. Arkadaşlar şimdi sizlere 2 tane vitamin önereceğim. Özellikle bu aylarda, sonbahar kış aylarında yılbaşı çiçekleriniz açmıyorsa ya da açıp da tomurcuklarını çiçek açmadan döküyorsa bunları yapın. Öncelikle çiçeğin yeri çok önemli. Yılbaşı çiçeği her yeri sevmez. Bunun için ona bir yer ayarlayın. Bir köşe yapın ya da bir yer yüksek bir yer olsun. Ama mutlaka cam önü olsun. Işık alsın. Dışarıdan ışık ve aydınlık gelsin. Karanlık yeri sevmezler. Sıcak yeri sevmezler. Kapalı, havasız ortamı sevmezler. Bunun için havadar, aydınlık, serin bir yerde duracak.
Mutlaka o ışığı alacak arkadaşlar. Çok fazla suyu sevmezler. Aman ha sakın çok fazla su vermeyiniz. Çiçeğiniz çürür. Çiçek haftada bir kere su verilmeli. Bir arkadaşımız yorumda sormuş. Tomurcukluyken çiçek açtıktan sonra yılbaşı çiçeğine su verilmezmiş. Öyle duydum. Ne kadar doğru diye. Öyle bir şey kesinlikle yok arkadaşlar. Çiçek normal çiçekliyken de tomurcukluyken de her ne şekilde olursa olsun yılbaşı çiçeği haftada bir kere su verilir arkadaşlar. Susuz çiçek olmaz. Bunlar da birer canlı. Mutlaka suya ihtiyaçları var. Fakat yılbaşı çiçeğinin çok fazla değil. Yani haftada bir kere. Şimdi bugün çiçeğinizin daha sağlıklı büyümesi için, güzel yemyeşil dallarının olması için, ayrıca kış boyunca sürekli tomurcuklanıp çiçek açması için haftada bir kere mutlaka çayın demini verin arkadaşlar. Bu şekilde saksıya çay demini dökünüz. Şöyle iki köşesinden birer yudum birer yudum, yani toplamda bir çay bardağı olarak çiçeğinize dökünüz. Çay çiçeğin hem gelişimini hızlandırıyor sağlıklı bir şekilde hem de köklerini besliyor. Bu da bol bol tomurcuk verip çiçek açmasını sağlıyor. Çayı çiçeklerde ve bitkilerde herkes kullanıyor arkadaşlar. Hiç korkmayın, hiçbir şey olmaz. Haftada bir kere mutlaka verin. Çayın posasını da verebilirsiniz. Çayın demini de verebilirsiniz. Bunun dışında yine bu aylarda sonbahar, kış, aralıktayız aylarında vermeniz gereken bir vitamin daha var arkadaşlar. Bu da aspirin. Ben bunları vererekten, bunları uygulayaraktan vitamin olarak çiçeklerimin böyle pıtır pıtır açmasını sağladım. Hiç açmayan yılbaşı çiçekleri de var. Yorumlarda da okuyorum. Bunun için öneriyorum arkadaşlar. Ayda bir kez 1 litre suyun içerisinde bir tane aspirini, büyük aspirin olsun, küçük bebe aspirini olur mu diyen yorumlarda soran sevgili arkadaşlarım var. Bir tane büyük aspirin olsun, 1 litre suyun içerisinde. Zaten hemen çözülüyor. Bir çay bardağı olarak saksıya dökünüz ayda bir kez. Çiçeklerinizin ne kadar verimli olduğunu ve pıtır pıtır çiçek açtığını göreceksiniz arkadaşlar. Çiçeğin saksı değişimini bu aylarda yapabilirsiniz. Özellikle çoğaltma işlemini yine bu aylarda yapabilirsiniz.
Gübreli toprak kullanın. Gübreli toprak bulamıyorsanız, doğal gübreli toprak bulamıyorsanız toprağın içerisine çay ya da aspirin ya da kahve telvesi karıştırarak verimli bir toprak elde edebilirsiniz arkadaşlar. Birçok saksı yılbaşı çiçeğim var. Hepsini kendim yetiştirdim. Sadece ilk bu çiçeklere heves ettiğim zaman bir yerden filizini almıştım. Sonrasında hepsini kendim yetiştirdim arkadaşlar. Ektiğim çiçeklerin hepsi de tutuyor. Bu da doğal gübreli toprak ile oluyor. Bunu da söyleyeyim. Çiçeğinizin kökünün yeşil olması daha sağlıklı olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Yeşil yılbaşı çiçeğin kökünün yeşil. Böyle çürümeye dönmüş kahverengi gibi olmuşsa, çok fazla su veriyorsanız bunu kesin. Havasız ortamda duruyorsa havalı bir ortama alınız. Yani bunlara dikkat ediniz arkadaşlar. Vitaminler kadar bakım da çok önemli. Durduğu yer, sulama şekli gibi. Evet sevgili arkadaşlarım. Bugün iki vitaminden bahsettim. Bunlar çok etkili. Mutlaka çiçeklerinizin pıtır pıtır açmasını sağlayacak. Videomu fazla uzatmak istemiyorum. Bana sormak istediğiniz herhangi bir şey var ise yorumlara yazın arkadaşlar. Ben sizlere cevabını böyle videolarda veririm. Yazarak da veririm sevgili arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın arkadaşlar.